Merhaba arkadaşlar, en baştan serisi temel matematik ve ondalıklı sayılar konusuna nihayet geldik. Sen de şimdi soruları sevgili arkadaşlar. Ondalıklı sayılar ÖSYM amcanın çok sevdiği bir konu. Buralardan soru gelir arkadaşlar. Tabii biz temel matematiği anlattığımız için önce en temelini öğreneceğiz ki üstüne eklemeler yapalım. Şimdi hiç beklemeden geçelim. İlk sorumuz neymiş? Aşağıda verilen sayıları ondalıklı sayıya çevirelim. Şimdi arkadaşlar ondalıklı sayı ne demek? Paydasında 10, 100, 1000. Bakın 10, 100, 1000. Yani onun kuvvetleri olan sayılar. Hocam paydada 20 olsa olur mu? Olmaz. Niye? 10, 100, 1000. Çünkü ben biliyorum ki bir sayıyı 10'a bölmek ya da 10'la çarpmak kolaydır. Neden? Çünkü sadece virgül atlıyoruz. Örneğin sayımız 5. Ben bu sayıyı 100 ile çarptım. O zaman bakın 500 diyoruz. İşte ana mantık burada şu arkadaşlar. Bütün sayıların sonunda bir virgül bulunur ve virgülden sonra milyonlarca sıfır var ve aynı zamanda başında da milyonlarca sıfır var. Ama yazılmaz, bir değeri yoktur. Şimdi ben bir sayıyı 10 ile çarptığımda virgül bir basamak. Hocam 10 ile çarptığımızda neden virgül bir basamak aktarılıyor? Niçin 5 ile çarptığımızda aktarılmıyor diye bir soru soracak olursanız biz onluk sistemi kullanıyoruz arkadaşlar. Yani matematikte onluk sistem ana temel sistemimiz. O yüzden 10 sayısı çarpıldıkça virgül atlıyor. Bazen öğrenci soruyor. Rakamlar niye 9'a kadar diyorum. Cevap şu geliyor arkadaşlar. Hocam tek haneli, alakası yok. Onluk sistemdeki rakamlar ondan küçük olanlardır. Diyelim başka sistemler var mı? Eskiden vardı. Sorularda geliyordu. İkilik sistem, taban aritmatiği dediğimiz. Mesela beşlik sistemde rakamlar 0'dan 4'e kadar. Yedilik sistemde 0'dan 6'ya kadar. O zaman onluk sistemde de 0'dan 9'a kadar. O yüzden 10'la çarpma ve bölmelerde virgüller hareket ediyor. İşte biz o virgüllü sayılara ondalıklı sayı ya da diğer adıyla virgüllü sayı diyoruz. Ben bu virgülü bir tane buraya alırsam 10'la çarparım. İki tane alırsam 100 ile çarparım. O zaman bakın ne oldu? 0, 0, 0, 0, 5. Tabii milyonlarca var. Sonra 0, 0 burada milyonlarca var. İşte o virgülün sonundaki sıfırları kullanmıyorum. Sayının başındaki sıfırların da bir amacı yok. O zaman ne oluyor sayım? Şunu düzgün yazalım. Bakın direkt 500 oluyor. Ana mantık bu arkadaşlar. O zaman ben bir sayıyı, rasyonel sayıyı ondalıklı sayıya çevirmek istiyorsam, ki şunu da unutmayın, ondalıklı sayı rasyonel sayı demek. Çevirmek istiyorsam payda da 10, 100, 1000 kuvvetlerini arayacağım. 20 değil, 30 değil, 10, 100, 1000. Bakıyorum burada ne var? 5 var. O zaman ben bunu 10 yapabilirim 2 ile çarpıp.
Burada ne var? 4 var. 5 ile çarp 20. Ama ben 20'yi aramıyorum. Niye arıyorum arkadaşlar? 10, 100 bin. O zaman burayı 25 ile çarpacağım. 8, 125 ile çarpacağım. 25, 4 ile çarpacağım. O zaman 20, 5 kere 20, 100. Hocam 2'ye bölsem olur mu? Olur ama yukarıdaki 9 2'ye bölemezsin. O yüzden burada genişletme daha hızlı ilerler. Burayı 5 ile çarpacağım. Burayı 8 ile çarpacağım. Burayı da 2 ile çarpacağım. Şimdi sevgili arkadaşlar, pay ve paydayı çarptığım zaman 6 bölü 10. İşte bakın size bir ondalıklı sayı. Neydi? 0,006,00. O zaman bölmede de arkadaşlar virgül ileriye değil geriye gidiyor. Yani şöyle bir örnek kural verecek olursam mesela 100, 1200 sayısını ben kaça böldüm? 1000'e böldüm. Şimdi 1000'de kaç sıfır var? 1, 2, 3 sıfır var. Virgül normalde sayının neresindedir? Onu da şuraya yazalım. 1200. Virgüller her zaman sayının sonundadır. 3 0, 3 basamak geri gel. 1. Bakın geldim. Bir tane daha gel 2. Bir tane daha gel 3. O zaman ben 1200'ü 1000'e böldüğümde 1,200 olur. Sayının sonundaki sıfırların bir kuralı var mı? Sonuna gelen sıfırların yok. Bunları silebilirsiniz. O zaman benim sayım ne oldu arkadaşlar? 1,2 oldu. Yani böldüğünde geriye git, çarptığında ileri git. Mantık bu. O zaman 6 bölü 10. O zaman ne diyorum? 6 virgül bir geri gel. Şöyle vereyim. 6 virgül bir geri gel. 6 virgül buradaydı, buraya geldi. Virgül 6 diye bir sayı yok. O yüzden başa bir sıfır koyuyorum ki okuması için 0,6. Hemen buna bakalım. 25 bölü 100 sayımız bu. Kaç virgül geleceğim? 2 virgül. 25'in 5'in sağında 1, 2. O zaman virgül 25 oldu. Yine nedir? 0'ı koyuyoruz. 125. 125 ile 3'ü çarparsam 375. 8 de nedir? 1000'dir. Arkadaşlar 1000 sayısı özel bir sayıdır. ÖSYM amca kullanır bu sayıları. 125 çarpı 8 1000'i verir sadece. Çarpanları da budur. O zaman 3 tane 0 geriye geliyorum. Bu da ne yapar? 0,375 yapar. 4'ü çarpıyorum 48 bölü 100. Bu da ne yaptı? 0,48. 2 tane geri geldi. Hemen buna bakalım. 45 bölü 100. Yine 2 tane 0. O zaman 0,45. 5'e çarpıyorum. 65 bölü 1000. Bu sefer şuna dikkat edin arkadaşlar. 3 tane geri geleceğim. Şimdi 65'i yazdım. Bir tane buraya virgül vardı. Buraya geldim 1. Buraya geldim 2. Virgül yok. Burada neler var? Milyonlarca sıfır var. O zaman bir sıfır koyuyorum. Bir virgül daha geldi ve 0. Bakın virgülden sonra 3 tane sayı 3 sıfır demek. O zaman bunun da cevabı 0,065 yazıyoruz. Hemen buna bakalım. 88 Bölü 1000. 3 tane geleceğim. 8, 1, 8, 2, başka yok 0. O zaman virgül 0. 0,088. 2 ile çarpıyorum. 14 bölü 100. Bu da ne yapar? 0,14 yapar. Birinci sorumuz bu arkadaşlar. Geldik ikinci soruya. Aşağıda verilen ondalık sayıları rasyonele çevirelim. Bu sefer rasyonel değil, ondalık veriliyor, rasyonele çevirelim. Hemen ne düşüneceğim? Sayıyı virgülsüz okuyorsunuz. Bakıyorum 0, 4, 4. Virgülden sonra kaç sayı var? Bir sayı. O zaman bu bir 10 demek. O zaman bir tane 10. 4 bölü 10. Virgülsüz oku 5. Virgülden sonra kaç sayı var? Bir sayı var. 10. Virgülsüz oku 3. Virgülden sonra bakın 1, 2 tane sayımız var. O zaman 2 0 koyuyorum. 100. 0, 15 sayımız 15. Virgülden sonra 1, 2 tane var 100. Bir alttaki 1,21 yani 121 bölü 2 tane var 100. 202 bölü 2 tane var 100. 3, 0, 0, 1 okuduğum zaman arkadaşlar 3001 bölü virgülden sonra bakın 1, 2, 3. Hocam virgülden önceyi sayıyor muyuz? Hayır. Virgülden sonraki sayıları sayıyorsunuz. 3 tane varsa 1000 demek. Bu da 412 bölü 100'dür arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza artık işlem. 4 işlem. Virgüllü sayılarda arkadaşlar toplama çıkarma yaparken virgüller alt alta gelecek şekilde topla. Tamam, bu basit. O zaman diyorum ki virgüller alt alta gelecek şekilde 7,2, 1,3 topladım. Sonra da 2,5'i yani 2,5'u çıkaracağım. Topladığım zaman 5. Burası ne yapar arkadaşlar? 7 bir daha 8,5. O zaman 8,5'ten 2,5'e çıkaracağım. 0, 6, 2, 6, 6,0, 6,0 da 6 yapar. Şimdi bu evet ilk öğretim mantığıyla ama biz her zaman hızlı olmak için şunu kullanacağız arkadaşlar. Virgülden sonra gelen sayılar eşit mi toplamada? Eşit. O zaman sanki virgül yokmuş gibi 4 işlem yapın, sonra virgülü tekrar yerine koyacağız. Yani ne demek istiyorum? Bu da ikinci yol arkadaşlar. Daha çok üniversitede ikinci yolu kullanacağız. 72 ile 13'ü topladım. 85. 85'ten 25'e çıkardım. 60. Virgül neydi? Bir tane. O zaman bir tane buraya koyuyorum. 6,0 diyoruz. Bir sonraki örneğe bakalım. Bakın virgüller eşit mi? Eşit. O zaman bunu hızlı çözmek için 12'den 4'ü çıkardım. Burası 8 artı 3,7 1,5. O zaman 37'den 15'i çıkardım. 37'den 15'i çıkartırsam ne yapar arkadaşlar? 22 yapar. 22. O halde bakın bunları topladığımız zaman ne yapar? 8, 22 daha 30 yapar. Virgül neredeydi? Bir taneydi. O zaman 30'u bir tane virgül koyuyorum. 3,0 oluyor. Bu da ne yaptı? 3 yaptı C seçeneği. Hocam diğer türlü yapsak olur mu? Olur. Ama virgüller eşitse direkt bunu yapabilirsiniz. Peki geldim, virgüller eşit değil. Aslında burada da şöyle bir örnek vereyim. Bir tane daha örnek vereyim. Diyelim 1,4 ile 2,40 40 demeyelim. Sonra 0. 42'yi topladım. Ne yapacağız hocam? Burada virgüller eşit değil. Arkadaşlar virgülden sonra milyonlarca sıfır var ya. Ben götürürüm buraya bir tane sıfır koyabilirim. Sayı değişmez. Nasıl değişmez? Şöyle değişmez. Ben size şöyle bir soru sorsam. Arkadaşlar 5 TL mi daha büyük? 5,00. Hani kuruş yazarken 2 sıfır yazıyoruz ya. Hangisi daha büyük? Bunlar birbirine eşit arkadaşlar. O yüzden virgülden sonra gelen sıfırlar kullanılmaz ya da tanımsızdır. Ya da öncekine bakalım. Mesela 5 mi büyük? 0,5 mi büyük? 0,05 mi büyük? Bunların hepsi de birbirine eşit. Buna dikkat edelim. O zaman ben buraya bir virgülden sonra bir sıfır koydum. Amacım ne? 2 tane sıfır yapmak. O zaman 140 ile 242'yi topladım. 2, 8, 3 ve virgülü aynı yerine koydum. Toplama ve çıkarmada virgülü değiştirmiyorsunuz. Geldik 5. soru, bölme sorusu. Sevgili arkadaşlar, birçok bazen öğrencilerin arasında gezerken bölmelerde öyle şeyler yapıyorlar ki rasyonele çevirip bölme yapıyorlar. Uğraşma. Bölmenin bir kuralı. Hemen yaz notunu. Bölmenin bir kuralı var. Kuralımız nedir? Virgülden sonra gelen sayılar eşitlenir. Eşitlendikten sonra virgül yokmuş gibi bölme yapılır ve virgül asla kullanılmaz. Neden? Şundan dolayı. Şimdi ben bunu rasyonel sayıya çevirsem 0,5'i bu nedir? 5 bölü 10 bölü 0,1 1 bölü 10. Hatta şöyle yapalım. Bunu iki yolla çözelim. İki yolla. Birinci yol uzun yol olsun. Birinci yol diyelim buna. Rasyonel sayıya çevirerek çözme. 5 bölü 10. İkincisi de 1 bölü 10. Artı 3 bölü nedir arkadaşlar? 3 bölü 10. Öbürü de 1 bölü 100. Tamam. Şimdi birinciyi aynen yaz. 5 bölü 10. İkinciyi ters çevir çarp 10 bölü 1. Artı 3 bölü 10. Birinciyi aynen yaz. İkinci dediğimiz kısım nedir arkadaşlar? Şunlardır. Bunları ters çevir çarpıyorum. 100 bölü 1. Şimdi bakın onlar gitti. Burası nedir? 5 bölü 1 artı 10. 100'ün bir sıfırını götürdü. 10 kaldı. 3 kere 10. 30 bölü 1. Cevabımız nedir? 35. İşaretledim. Şimdi bir de ikinci yola bakalım. İkinci yol. Kuralımız neydi ikinci yolda? Virgülden sonra gelen sayıları eşitle sorunun üstünde, sonra virgülü görmeden bölme işlemi yap.
1,1 virgül. Virgülden sonra bir sayı bir sayı eşit. İki sayı bir sayı nasıl eşitliyordum? Kendim kafamdan bir sıfır koyuyordum. Şimdi virgülsüz gör bunları. 5 bölü 1 yani aslında 0,5 bölü 0,1 artı 0,30 bölü 0,01. 0,5 bölü 0,1 5 bölü 1 demek. Bu da 30 bölü 1 demek. Buna baktığım zaman 5 artı 30'dan cevap ne oldu? 35. Hocam bu kural hepsine mi geçerli? Evet, bütün bölmelere geçerli arkadaşlar. Geldik bu soruya. Hadi bunu şeyli yapalım. Deminki gibi yapalım. 2,5 0,05. 2 tane hop 2 tane. Bir tane bir tane. O zaman 250 bölü 5 artı 12 bölü 6. 250'yi 5'e bölersek 50 yapar. 12'yi 6'ya bölersek 2 yapar. Bu da ne yaptı arkadaşlar? 52 yaptı. Edirne seçeneği. 7. soruya bakıyorum. Çarpma var hocam ama sonuçta bir bölme var. Evet. O zaman önce bölme gibi düşünüyorum. 1,1, 1, 1. Bakın 2, burada 1 var. O zaman buraya bir 0 koyuyorum. Şimdi yazıyorum. 14 bölü 7 çarpı 15 bölü 3 çarpı 3 bölü 30. 14 bölü 7 2. 15'i 3'e böl 5. 3'ü 30'a böl bölünmüyor. O zaman bu da 1 bölü 30. Yani 1 bölü 10 diyecektim. Neden? 3'ü 3'e böldüm 1. 30'u 3'e böldüm 10. 1 bölü 10. Devam edelim. Bunların paydalarında ne var? 1 var. 2 kere 5 10 bölü 1 1 10 10. 10 bölü 10'dan da cevabımız ne oldu gençler? 1 oldu. C seçeneği bakın hızlı çözülebiliyor. Geldik diğer bir soruya. 2,4 0,02. 2 tane burada bir tane bir 0 koy. 2 tane burada bir tane bir 0 koy. Yazalım. 240 bölü 2 artı 180 bölü 9. 242'ye böl 120. 180'i böl 20. İkisini 9'a böldüm 20. Topladığım zaman 120 artı 20 140 yaptı. Mantık bu kadar arkadaşlar. Hemen geldik diğer bir soruya. O hocam çok karışık. Değil. Bölmeyi gördün mü? Gördün. O zaman 2'ye hop 2'ye 2, 2'ye 1 var. 2 yaptım. O zaman 1 bölü bakın yazıyorum tek tek. 50 bölü 1 0, 1, 1 demek artı 20 bölü 1 artı 30 bölü 1. Aşağıya bir toplayalım arkadaşlar, ne çıkıyor? 50, 20, 70, 30 daha 100, 1 bölü 100 bölü 1. Bu da 1 bölü 100 yapar. Bakıyorum 1 bölü 100 seçeneklerde yok. Yani 1'i 100'e böl. Ondalıklı sayı 1'i yazdım. Virgül buradaydı. Bir geri geldi. Tek virgül. 2 tane lazım bana. O zaman bir 0 koyuyorum. Virgül koyuyorum. Bakın virgülden sonra 2 basamak gelecek. O zaman 0,01 diyorum. Adana seçeneği. Geldik 10. soruya. 3,5, 3,5 0,7 eşit. 2,7 0,9 eşit. Buna baktığımda eşit değil. Aşağıya bir 0 koydum. O zaman 35 bölü 7 Artı 27 bölü 9 eksi 3 bölü 30. 35'i 5'e böl 5. 7'ye böl 5. 27'yi 9'a böl 3 eksi sadeleştiriyorum bölünmez 3'e 10. O zaman bu da nedir? 1 bölü 10. 5 3 daha 8. 8 eksi 1 bölü 10. Hemen rasyonel sayıyı tam kısım var çıkartalım. Kuralımız neydi? 8 ile 10'u çarptım 81 çıkar. 79 bölü 10. Seçeneklerde bu yok. Rasyonel ondalıklıya çevireceğim. 79'da 1 virgül geri gel. 9'un burada virgül buraya getiriyorum. 7,9 A seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Evet gençler, sorumuz bitti ama hocam burada hiç çarpma yapmadınız. Evet, testin içerisinde çarpma var ama çarpmayı da şöyle bir hatırlatalım. Notunuzu alın. Çarpma. Ondalıklı sayılarda çarpmada da normal çarpım yapıyorsunuz. Bakın 1,2 çarpı 0,03 diyelim. Virgülsüz çarpma yapıyorsunuz. Yani 12 çarpı 3 ne yaptı arkadaşlar? 36 yaptı. Şimdi 1,2'de bir tane 0 var. 0,03'te de 2 tane var. Toplamda 3 tane var. Toplamda 3 virgülden sonra 3 tane sayı var. O zaman arkadaşlar 36'yı virgülden sonra 3 sayı gelecek şekilde ayarlıyorum. 1, 6, 2, 3. Burada sayı yok, 0. O zaman cevabım 0,036. Bir tane daha örnek verelim. 1,4 ile neyi çarpalım? 0,0002. Neydi kuralımız? 1,4. Virgülsüz çarp. 2 kere 14 28. Sonra sayıyı yaz 28. Bir tane burada. 1, 2, 3, 4 tane burada. Toplamda 5 tane gelecek. 1, 2, 3, 4, 5. Virgülden sonra 5 sayı gelecek. O zaman 0,00020 0,00028 diyoruz. Evet arkadaşlar, ondalıklı sayılar birinci bölümü bitirdik. Bir sonraki sendeyiz şimdi sorularıyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.